Osmangazi'ye bir umut, Kerim Bulut.
Başka bir Osmangazi mümkün diye bu yola çıktık. Belediyelerde adamı olanın değil, haklı olanın işi çözülecek. Şimdi bir takım insanlar çıkıyor, diyorlar ki merkezi hükümetteki iktidarla belediyedeki iktidar aynı olmazsa hizmet alamazsınız. Milli görüşçüler tekeden süt çıkartır diye boşuna söylenmedi. Konya Belediyesi'nden bir hatırlatma yapmak istiyorum. O gün IMF kapılarında borç arayan merkezi hükümete dedi ki bizim bütçemizde fazla var, gelin size borç verelim dedi.
Daha iyi bir yaşam senin
İşte milli görüş bu.
Özlenen günler.
İnşallah 1 Nisan'dan itibaren Türkiye genelinde olduğu gibi Osmangazi'de de Milli Görüş Belediyeciliği ya Allah Bismillah diyecek, Osmangazi hakkını alacak diyorum.
Kerim Bulut ve meclis üyelerimizi coşkuyla alkışlıyor. Muvaffakiyetler diliyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.
Haydi şimdi tüm Türkiye bulsun saadetini. Haydi şimdi Milli Görüş Belediyeciliği.